Evde geziyor şu anda. Uyuyor Defne. Uykusunda geziyor. Evet. Hala uyuyor. Şaşırdı nereye gideceğini. Ha, yatağını buldu, yattı. Evet. Yat bakalım Defne. Heh, uykusu gelmiş. Uyusun bari, biz gidelim. Uyandın mı? Ha, uyudun uyandın. Maymunla beraber uyumuş. Maymunu ezdin. Ezildi maymun, ezildi.
Şimdi bak.
Uyumak istemiyormuş ama bak gözleri açılmış. Uyumak istemiyor. Gülüyor. Uyumak istemiyorum ben diyor. Bak nasıl bakıyor maymun bana. Merhaba Nazlı teyze diyor. Merhaba Nazlı hala diyor.
Kıtı kıtı kıtı. Kıtı kıtı kıtı. Kıtı kıtı kıtı. Kıtı kıtı kıtı. Kıtı kıtı. Kıtı kıtı.
Hadi al maymunu içeri gidelim. Orada oynayalım. Olur mu? Hadi gel. Hadi bakalım gel. Gelin bakalım hadi. Hadi bakalım gel.
Uyuşma. Suyu. Sen benim yatağımda uyu. Ben uyuyorum.
Defne uyuyacak herhalde. Gelmek istemiyor. Uyumak istiyor sadece. Beşiğin içine de her yastığı, yorganı koymuş. Sanki üşüyor gibi. Ama sen böyle uyumaz ki ama. Şımararak uyuyorsun. Hadi kalk gel kucağıma gidelim. Ha, kendin mi geleceksin uyur gezer gibi gel. Hadi kendin gel. Gel kendin. Atla.
Bir
Efendim. Uykun mu geldi? Ne yapacağız? Kucak mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Direkt gidiyorsun dümdüz. Televizyonlu odaya gidiyorsun. Dümdüz, dümdüz. Kapılara çarpma. Evet, yavaş. Tamam, koltuğun birinde yatabilirsin. Heh, uyu bakalım. Hı, iyi geceler.